Selam abi, nasılsın?
Hoş geldin, iyi. Sen de iyisin.
İyiyim abi ya.
Ha.
Burada bedava mı dağıtıyorsunuz bunları?
Amme hizmeti. Balıklar bedava, bedava.
Ne kadar balık?
Balık, mezgit 20, istavrit 5, hamsi 15, 5.
İstavrit 5 mi? Sadece 5 lira.
Aa bak, orijinal, övleye tutulan Rize hamsisi 15.
Aa. Aa.
Çinekop 25, barbun 20.
Peki bu yağmurda niye bu kadar kalabalık burası?
Burası beynemilen yer.
Abi nasılsın, iyi misin?
İyi, teşekkürler. Bir senenin üzerine ilk defa balık yutuluyor. Bakalım kaça yiyecek hani.
Ne oldu?
Baydava, hakikaten baydava. <laughs> Bir sene oldu daha balık yediğimiz yok.
Bedava değil mi?
La burası Rize, Rize.
Kişi diyorum, kişi. Şimdi baydava diyorum da.
Hey. Ha, burası
Balık zamanı.
Benim dememe lüzum yok ki ha, görüneyim aldı.
bedava.
<laughs>
Gördüğünüz gibi Karadeniz'de insanlar havası gibi çok heyecanlı.
Bana bak.
Benim gibi hepsi.
Haydi bakayım, haydi ne istiyorsun?
Ne istiyorsun abi?
İstavrit, istavrit, istavrit.
İstavrit 5 lira.
İstavrit ver biz oradan bir 4 kilo bakalım, hadi bakalım.
4 kilo.
Evet. Çalık çocuk bir yesin bakalım daha. Balık yediği yok çoluk çocuk. <laughs>
Karadeniz'de balıksız durulur mu abi ya?
Abi balık bugün oluyor yarın olmaz, belli olmuyor ki.
İnsanlar tabii gidip tutamıyorlar hava olaylarından dolayı.
Tabii tabii. Mevsim yeni olduğu için daha yeni şey açıldı.
Tam balık mevsimi.
Sezon. Tam balık yeme şeyiyle bir başlayalım abi. Böyle 4 kilodan bir başlayalım.
İstavriti nasıl yapacaksınız?
İstavrit tavada yapacağız. İstavrit evet yağda olur.
Yağda mı?
Onun en ay sıvı yağda.
Tereyağında mı? Zeytinyağında mı? Aa, Allah'ım ne oluyor orada? Gel gel istavrite gel.
Hani benim istavrit nerede?
4 kilo istavrit ver abi.
Hani?
Allah Allah Allah, bereket var burada, bereket.
Hani benim 4 kilo istavrit?
Abi istavrit nasıl yapılır bize tarif verir misin?
Efendim? İstavrit tavada yapılır. Başka türlüsü yapılmaz.
Kızartacağım.
Kızartacaksın onu.
Nasıl temizleyeceğiz?
Bak, bak. İçin yalından alacaksın, ortasına bir böyle tiken gibi bir şey var.
Göster bize, göster göster göster.
Kılçık var, kılçık. Elle bulaştıramam şimdi.
Niye? Hadi bize göster ya.
Ortasında bir hanım onu alacak kılçığı.
He.
Çocukların ağzına batmayacak o.
Evet.
Anladın mı?
Sen yapabilir misin?
Ben biraz zor yaparım onu. <laughs>
Ama tarif veriyorsun.
Hanım yapabilir de ondan.
Ha, güzel yapıyor mu hanımın?
<laughs> Aa.
Sonra?
Sonra onu güzel mısırını bulandıracaksın.
Evet.
Ondan sonra tavaya dizeceksin. Böyle bir alt üst yapacaksın değil mi?
Bana bak. Bu karıya kestiriyor, karıya pişiriyor.
Aa.
Ben karıya zahmet gelmem.
<laughs>
Kendim keser, kendim pişiririm.
Öyle mi?
Benim vallahi karla işim olmaz.
Ya bu şemsiye ne elimde? Ben bunları vereyim.
Herkes
Haydi bedavaya be!
Bedava bedava. İstavrit 5 lira. Yanlış duymadınız. 5 lira. Abi senin adın ne?
Ahmet.
Aa yine mi Ahmet?
Ha?
Burada ne kadar çok Ahmet var.
Vallahi bilmiyorum. Bana dedemin adını verdiler.
Bize istavrit nasıl temizlenir gösterir misin?
Ha istavrit tuttu kafasını öpün be. Ha buyur.
Oh, peki kafasıyla mı yiyeceğiz?
Tabi. Lezzet orada. Bütün hamsi kolay da.
Peki hamsi nasıl temizlenir?
Onu bilmeyen yok ki. Sen bilmiyor musun bak?
Biliyorum da yani Karadeniz'in hamsisi çok meşhur.
Ey. Bak hamsi orada. Şahane, yerli, orijinal. Ovlaya tutulan hamsi. Rize'nin hamsisi.
Abi peki bu hamsi Karadeniz'de neden meşhur?
Karadeniz'de mi?
Evet.
Bizim denizimiz başka da.
Ondan mı böyle güzel?
Herhalde.
Lezzetli.
Ha. Diğer denizler tuzludur. Bizde akarsu fazla olduğu için denizde tuz oranı fazla yoktur. Onun için lezzetli.
Peki Karadeniz hamsisini tipinden nasıl anlarız?
<laughs> O zaten kendini belli ediyor da.
Ama onu sen anlıyorsun. Ben nasıl anlayacağım?
Bak şu anda bak hamsiye, rengine, mengine, gözüne zam duruyor.
Büyük mü oluyor, küçük mü?
Orta boy. O büyük olan Marmara hamsisi.
Tavası nasıl yapılır hamsinin?
Tava mısırını kestin, tuzladın, mısırından buladın, tavaya koydun, şık şak çevirdin, Allah'ın selameti başına.
Hamsi kılçıklı mı yenir, kılçıksız mı?
İsteyen küçüklü, isteyen küçüksüz.
Hadi birlikte o zaman satalım.
Satalım ablacığım.
Balıklarım tazedir, alıp yiyip doysana. Balıklarım tazedir, alıp yiyip doysana. Oh oh bey amca, gel amca. 3-5 kilo sana da 3-5 kilo sana, 3-5 kilo sana da 3-5 kilo sana.
Karı boşadı.
La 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 la. Niye, ne oldu?
Bey, sen dedi çalışayım mı koran diyorsun?
E ne olacak? Hadi iki horon tepelim. Amca nereye gitti? Amca gel gel. Gel gel gel.
Fazla oynayamam. Yeter tamam. Biraz da çalışalım bakayım hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.